Kurumumuzda okutulan dersleri oluşturmak için kayıtlar menüsünden dersler alt seçeneğini kullanarak karşımıza gelen ekrandan oluşturabiliyoruz. Örneğin matematik dersini buradaki kutucuğa yazıp seviyesini seçerek onuncu sınıf matematik ekle butonuyla listeye ekleyebiliyoruz. onuncu seviye matematik. Aynı dersin on birinci seviyesinde gruplarımız da var. O derste oluşturmak istiyorsak dersin adına dokunmadan aynı derste seviyesini değiştirerek tekrar ekle diyerek on birinci sınıf matematik dersini oluşturabiliyoruz. Dersleri süzmek ya da seviye, seviyenin herhangi bir seviyenin derslerini filtrelemek istediğimizde soru işaretiyle de seviyeyi seçip o seviyeye eklediğimiz derslerin listesini alabiliyoruz. Tekrar silme ya da güncelleme yapmak için listeden seçtiğimiz dersi ekrana gelen verilerini güncelle butonuyla e, yeniden düzenleyebilir. Sil ile silmek istediğimiz dersi listeden ayıklamamız mümkündür.